Evet arkadaşlar, 10. sorumuza geldik. Rekabet şartlarındaki eşitsizlikten dolayı fiyatlara müdahale edilmesi anlamına gelen nar sistemi Osmanlı ekonomisinde önemli bir yer tutmuştur Alican.
Hocam, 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 hocam.
Efendim Alican, ne oldu?
Burada hata yapılmış.
Nasıl?
Nar sistemi diyor ama yanlışlıkla H'ye koymuşlar oraya. Nar değil mi bu?
Ya Alican ne yapıyorsun? Narla nar, Allah'ım ya Rabbim.
Vallahi hocam ben nar zannettim hani orada.
Nar demek tekelciliği önleyen sistem demektir.
Ha, bugün yeni bir şey daha öğrendim hocam. Nar.
Evet bak bugün bayağı ciddi şeyler öğrendik yani.
Evet.
Kavramlar öğrendik. Nar Osmanlı'da fiyatları belli bir rakamda tutma demektir.
Fiyat sabitleme.
Fiyat sabitleme demektir. Güzel. Evet.
Evet.
Buna göre nar sistemi için aşağıdaki yargı hangisi ulaşamaz? Evet.
Yine olumsuz soru kökü.
Güzel. Okuyalım bakalım.
Okuyorum. A. Tekelci devlet anlayışı önlenmiştir. Fiyat sabitse tekelci devlet.
Tabii fiyatlar sabit olduğu zaman tekelci devlet anlayışı, yani birinin belli bir fiyattan satması engellenmiş oluyor. Ya da birinin bu konuda tek başına, kendi başına egemen bir tüccar olması engellenmiştir.
Evet.
Kontrol altına almıştır. Evet.
O zaman buna ulaşılabilir.
Tabii ki.
B. Tüketici haklarının korunması amaçlanmıştır. Fiyat sabit olunca kayıp olmayacak herhalde, değil mi?
Evet. Güzel.
Bu da doğru çıkarabiliriz. C. Üreticiler arasında adaletsiz rekabet engellenmiştir. Evet, sabit fiyatta rekabet olmaz.
Evet.
Herkes eşit derecede kazanır. D. Ticaretin etik kurallar içinde olması sağlanmıştır. Etik sözcüğü zaten ahlak demek hocam.
Doğru. Tamam. Burada
Fiyat sabit olunca herkese eşit muamele, o da ahlak anlamına gelir.
güzel.
E. Ekonomi dışa bağımlı hale gelmiştir. Burayı düşünmek lazım hocam.
Evet. Ekonomi şimdi burada devlet bütün eşitsizliği önlemek için fiyatları kontrol altına alıyor diye dışa bağımlı hale gelebilir mi? Böyle hiç alakası yok.
Hayır, alakası yok.
Devlet burada tekelci devlet anlayışını nasıl önlemiş oluyor? Eşitsizlikten dolayı insanların istediği fiyattan satmalarını
Evet hocam.
önleyerek birilerinin daha çok kazanmasını, diğerlerinin zarar etmesini önlüyor.
He, anladım.
Herkese adaletli bir fiyat belirliyor.
Tabii ki.
İkincisi tüketiciyi koruyor. Adaletsizliği önlüyor. C'de tekrar söylüyor. Tüketiciyi koruyor, adaletsizliği önlüyor ve ahlaki bir yapının temellerini kuruyor. Yani bugün arzu edilen ekonomi modeli. Ha belki bugün liberal ekonomi anlayışı var ama nar sistemi ona mani de değildir. Ekonomik dışa bağımlı hale gelmiştir mantığıyla ilgisizdir.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.